Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Sevdiklerine kavuşacaksın. Güzel bir yuva kuracaksın. Falcı Anne YouTube'da unutmayın. Ve takip edin, beğenin ve yorum yapın. Buradan güzel bir yuva kuracaksınız. Birbirinize kavuşacaksınız. Sanki bu erkek gece gündüzünü yapacak, sürekli çalışacak. Seni mutlu etmek için. Bu geneldir. Hepinize elbet bir şey var içinden. Çok güzel, hayırlı kapılar önünüzdedir. Bu erkek size hayırlı gelecek, hayırlı kılacak. İsminden B ile A harfi, Ş harfi olan biridir. Ve hem yükselecek bu erkek gittikçe hem de çok güzel kutlamalar, kavuşmalar, mutluluklar yaşayabilirsiniz. Üçüncü bir kişi sanki psikolojisi bozulmuş, araya girmek isteyecek. Buradan aşık ve mahşuklar el ele tutuşmuşsunuz. Herkese diyecek bu sevgilim, artık nişanlanıyorum, artık evleniyorum, artık kavuşuyorum. Bu erkek size karşı gerçekten çok köklü, sağlam bir yerden ne olursan olsun, yani hep birbirini düşünmektesin. Oturup bir çay içersiniz. Yer değişikliğiniz olabilir. Başka yere taşınma ya da işiniz değişiklik olabilir. Kesilsen benden değil. Çabuk video kendisi kesiliyor. Bir sürpriz var. Bu aklındaki kişi size sürpriz yapacak. Kalabalık bir yerden çalışacaksın ve buradan sanki güneşin doğuyor. Çok güzel mutluluk yaşarsın. Böyle sanki dualar sizi ayakta tutuyor. Kalbiniz birbirinize ait, bağlantı kuruyorsun. Hem bereketli hem de çok.